Yayımlanan Cumhurbaşkanı kararı ile İstanbul Sözleşmesi'nin Türkiye Cumhuriyeti bakımından feshedilmesine karar verildiği açıklandı. Mecliste oy birliğiyle kabul edilen İstanbul Sözleşmesi'nden tek kişilik Cumhurbaşkanı kararı ile çıkılamaz. Meclisin iradesi tek kişiye devredilemez. Temel hak ve özgürlüklere ilişkin uluslararası sözleşmeler böyle yok edilemez. Bu hukuksuz, bizim için geçersiz karar isyanımızı, öfkemizi büyüttü. Kabul etmiyoruz. Şiddetin, kadın katliamının, tecavüzün ve tacizlerin artarak sürdüğü, kadına karşı tüm şiddet biçimlerinin sıradanlaştırıldığı, L G B T İ artıların sistematik olarak hedef gösterildiği bir ortamda sözleşmenin kaldırılmasını gündeme getirmek, tüm bu suçlara zemin hazırlamak demektir. Bu girişimin arkasından altı bin iki yüz seksen dördün etkisiz hale getirilmesi, boşanan kadının yoksulluk nafakasının kısıtlanması, çocuk istismarcılarının affedilmesi, tecavüzcü ile evliliğin yeniden gündeme getirilmesi, evlilik yaşının on altının altına,